Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yıla dizimizin yeni bölümünde ve finale doğru giden bölümlerde neler olacak ve hatta final bölümünde neler olacaktır. Halis şirketteki tüm mal varlığını kimin üstüne bırakacaktır? Yılı'nın hanımı kim olacaktır? Charles' mı ve Suna'nın gidişatı nasıl olacaktır? Videomuza geçmeden önce Yılı Çapkın'a dizimizin Seyran ve Ferit'i artık birlikte olsun mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olsun kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. finale doğru giden yolda birçok beklenmedik gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonda halise olmaya bilir, ya yani vefat edebilir ve biz dizimizin sonuna doğru Halis Ağa'nın şirketi ve tüm mal varlığını Seyran'a bırakacağını düşünüyoruz. Ve tabii ki de yılanın hanımı da Seyran olacaktır. Zaten finala doğru giden yolda iyi fakat büyük ihtimal e, yılıdan atılacaktır. Çünkü Orhan'la ilişkisi ortaya çıkacaktır ve daha detaylı analiz